Herkese merhabalar. Zemin mekaniği dersi kompaksiyon konusu soru çözümlerine devam ediyoruz. altıncı sorudayız. Sorumuz şöyle. Arazideki kumlu bir yol tabakasının bağıl sıkışması yüzde doksandır diyor. Kumun maksimum ve minimum kuru yoğunluğu iki nokta sıfır dört ton bölü metreküp ve bir nokta otuz dokuz ton bölü metreküp olduğuna göre arazideki kuru yoğunluk, relatif sıkılık değerini ve su muhtevası yüzde on beş olduğunda yaş yoğunluğunu hesaplayınız diyor. Şimdi şöyle bana verilenleri şu şekilde bir yazmak istiyorum. Bana e, relatif ve bağıl sıkışma dediği aslında relatif kompaksiyon. Relatif kompaksiyon değerim sıfır nokta dokuzmuş, yüzde doksanmış yani. E, onun haricinde maksimum kuru yoğunluk değerim varmış. Rho K max iki nokta sıfır dört ton bölü metreküp. Bir de minimum kuru yoğunluk değerim var. Bu da bir nokta otuz dokuz ton bölü metreküpmüş. A şıkkını incelediğimde arazideki kuru yoğunluk değerini istiyor. Yani Rho K arazi. Relatif sıkılık değerini istiyor. Değeri eşittir soru işareti şu şekilde. Ve yaş yoğunluğu istiyor. Yaş yoğunluk ise ama su muhtevasının yüzde on beş olduğu durumda ki değerini istiyor. Ee, şöyle baktığım zaman hemen A şıkkıyla başlamak istiyorum soruyu çözmeye. Ben arazinin kuru yoğunluğunu nasıl bulabilirim? Ee, şöyle relatif e, kompaksiyon için şöyle bir formülümüz vardı. Rho K arazi bölü Rho K max şeklindeydi e, relatif kompaksiyon değerim. Yani arazideki kuru yoğunluk değerimin laboratuvarda elde etmiş olduğum maksimum kuru yoğunluk değerine oranı bana relatif e, kompaksiyon değerini veriyordu. Şimdi burada bana verilen relatif kompaksiyon değerim sıfır nokta dokuz eşittir. Arazideki kuru yoğunluk değerini bilmiyorum. Zaten bunu istiyor benden A şıkkı. Rho K max değerim ise iki nokta sıfır dörttür. Buradan Rho K arazi, arazideki kuru yoğunluk değerim hesapladığımda bir nokta seksen dört ton bölü metreküptür. Şimdi B şıkkına bakalım. Benden relatif sıkılık değerini istiyor. Relatif sıkılığın formülü neydi? Kuru yoğunluklar cinsinden. Rho K arazi eksi Rho K min minimum kuru yoğunluk değeri bölü maksimum kuru yoğunluk değeri eksi minimum kuru yoğunluk değeri çarpı, şunu şöyle alayım, çarpı maksimum kuru yoğunluk bölü arazideki kuru yoğunluk değeri.
Şu ifadede, şu formülde e, değerleri yerine yazdığımda Rho K arazi değerini bir nokta seksen dört bulduk. bir nokta seksen dört eksi e, minimum e, kuru yoğunluk değerini zaten bana vermişti bir nokta otuz dokuz diye. Bölü maksimum e, kuru yoğunluk değerim iki nokta sıfır dört. E, minimum kuru yoğunluk değerim ise bir nokta otuz dokuzdu. Çarpı maksimum kuru yoğunluk değerim iki nokta sıfır dört. Arazideki kuru yoğunluk değerim ise bir nokta seksen dörttü. Şu işlemi yaptığımda sıfır nokta yedi yüz altmış sekiz yani yüzde yetmiş altı nokta sekiz değerini verir. Relatif sıkılığın yüzde yetmiş altı nokta sekiz olduğunu buluruz. C şıkkına baktığımızda ise su muhtevasının yüzde on beş olduğunda yaş yoğunluğu hesaplayınız diyor. Şimdi burada yaş yoğunluk su muhtevası arasındaki bağıntı, yani bu ikisi arasında ilişki kurmak istiyorsam kompaksiyon temel bağıntısı olarak tanımladığımız bir bağıntı vardı. Kuru yoğunluk eşittir yaş yoğunluk bölü bir artı su muhtevası. Burada su muhtevasını yüzde on beş almamızı istiyor. Peki kuru yoğunluğu hangi kuru yoğunluk alacağız? Maksimum mu minimum mu? Tabii ki bu ikisi de değil, doğal durumdaki kuru yoğunluk, yani arazideki kuru yoğunluğunu alacağız. Şöyle arazideki kuru yoğunluk değerimiz neydi? bir nokta seksen dört. bir nokta seksen dört eşittir yaş yoğunluk bölü bir artı sıfır nokta on beş diyorum. Buradan rho n değerim eşittir bir nokta seksen dört çarpı bir nokta on beş. Ee, bu hesaplamayı yaptığımızda rho n değerim iki nokta on iki ton bölü metreküp olacaktır. Ee, sorumuz bu kadar. Ee, bir sonraki soruda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.